Hoş geldin minik pandam. Hoş geldiniz kanalıma çocuklar. Nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim. Bu minik panda kimmiş? Bir tanıt bize kendini.
Merhaba, ben Lavinya Ünlüer. sekiz yaşındayım ve jimnastik yapmayı çok seviyorum.
Evet arkadaşlar, Lavinya benim öğrencim ve bugün benimle evde, o yüzden dedik ki Lavinia'nın jimnastik antrenmanını hep birlikte yapalım. Dostum, hazır mısın antrenmana?
Hazırım.
Peki o zaman ekipmanlarımız neler?
dört adet kitap.
Evet, dört adet kitabınızı alın ve Lavinya ile beraber hepinize evde jimnastik yaptıracağım. Evet, hazır mısın?
Hazırım.
O zaman
Başlayalım.
evet, haydi bakalım hep birlikte çocuklar. Lavinya üç tur koşu istiyorum. Başla bakalım. Evet, alan kullanabileceğiniz bir yerde olun çocuklar evde. Kolları kullan, nefes alıp vererek koşuyorsunuz. Birazdan kitaplar devreye girecek. O zamana kadar. Şimdi Lavinya koşarken dizlerini karnına çekiyorsun. Çek, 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 çek. Kolları da kullan, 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 kullan. Süpersin. Şimdi ellerini kalçaya yaklaştır ve topuklar ellerine. Haydi çocuklar hep birlikte Lavinya ile beraber evde jimnastik saatindeyiz. Devam, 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 devam. Tamam, şimdi gel bakalım buraya. Sırayla bu hareketler, ısınma çok çok önemli. Çünkü bugün Lavinya ile birlikte amut yapacağız, köprü çalışacağız ve çok güzel bir şekilde tüm kaslarımızı çalıştıracağız. O yüzden vücut farkındalığı olan çocuklar istiyorum. Kollar yukarıya upuzun, parmak ucunda yürüyorsun. Yürü bakalım. Nefes alıp vererek kafa dik karşıya bak Lavinya. Yürüyorsun ve bana doğru gelirken rahat serbest gelebilirsin. Çocuklar siz de alan kullanırken, giderken hareketleri yapın, dönerken serbest ve dinlenin. Ellerini arkaya sakla şöyle, evet, ve topuklarda yürüyorsun. Haydi bakalım. Bravo. Evet, benim minik jimnastikçilerim. Hep birlikte, Lavinya ile birlikte herkes evde jimnastik saatinde. Şimdi bacakları öne doğru savurarak gidiyorsun. Hadi bakalım. Biliyorsun hareketleri. Bir, yukarıya parmak ucu, hop. Evet. Gel bunu bir tane daha yapalım. Bu sefer diğer bacak yap. Tamam mı? Sizler de. Haydi bakalım. Evet, süpersin. Bravo. Harikasın. Gel bakalım. Şimdi hemen hareketi gösteriyorum. Bak izle beni. Her seferinde eller öne, bacak yukarıya, hop. Hep aynı bacak. Bunu yapıyoruz. Sonra diğer bacak. Hadi bakalım göreyim.
Parmak ucu sıkı. Evet, süper. Bir tane daha. Bravo. Herkes elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor. Şimdi diğer bacak tatlım. Parmak ucu sıkı. Evet, devam. Süpersin. Evet. Bu çoraplar da benim en sevdiğim panda çorapları. Panda çoraplarını giymiş gelmiş. Hadi bakalım. Eller belinde, dümdüz, bacaklar kapalı, dümdüz yukarı zıplama. Dümdüz yukarı zıplama. İyice yukarı zıplıyorsunuz. Sanki başınızda bir mıknatıs var ve sizi yukarıya çıkıyor, çekiyormuş gibi. Gelirken yürü, dinlenmiş olursun. Şimdi biz bu arada evin koridorunu kullanıyoruz. Sizler de bunu tercih edebilirsiniz. Dön arkanı, eller belinde, geri geri zıplıyorsun. Eller belinde, koy beline. Evet, iyice yukarıya. Kapat bacakları. Birazdan aç kapa yapacağız çünkü. Aynen, süpersin. Bravo benim çocuğuma. Arkadaşlar, ekranları başında bizimle evde jimnastik yapan herkes, eminim elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorsunuz. Şimdi herkes elini beline koyuyor. Bacakları aç kapa başlıyorsun. Başla bakalım. Aç kapa aç kapa. Bravo bravo bravo. Evet. Gel bakalım, aynısını şimdi geri geri yapacağız. Haydi. Bu ısınmalar jimnastikte çok çok önemli. Çünkü bütün yapacağımız jimnastik hareketlerine ön hazırlık oluyor. Şimdi ayı yürüyüşüyle başla bakalım. Bacak küçük.
Büyük mü küçük mü?
Küçük ayı yapıyor. Bacakları açtı. Avuç içleri yerde. Haydi bakalım yürüyorsun. Dizler sımsıkı. Süper süper süper. Bravo benim minik pandacım. Haydi bakalım. Şimdi büyük ayı yapabilirsiniz çocuklar. Lavinya ile birlikte büyük ayılar, büyük ayılar gelsin, gelsin, gelsin. Aferin. Yorulduk mu?
Hayır, hala çok iyiyiz.
Benim çocuklarım yorulmaz. Benim çocuklarım yorulmaz. Evet. Ne benim öğrencilerim ne de benimle YouTube'dan jimnastik yapan, spor yapan çocuklarım yorulmazlar. Değil mi?
Evet.
Aferin. O zaman sırada ne var? Tavşan.
Tavşan.
Hadi bakalım tavşan. Tavşan amut için çok önemli. Kollar güçleniyor çünkü.
Peki
Hah.
bunu mu yoksa?
Dizler bükük. Dizler bükük. Hadi bakalım. Göreyim. Evet. Hop, ellerini koydu. Ne yaptı? Topuklarını poposuna doğru taşıdı. Bravo. Süpersin. Topal köpeği hatırlıyor muyuz?
Evet.
Hadi bir görelim. Topal köpek de amut için çok önemli. Parmak ucu sıkı. Evet. Nefes al ver. Harikasın. Hemen ne yapıyoruz? Diğer bacakla da yapmalıyız. Sıkı parmak ucu, sıkı parmak ucu.
Bravo! Evet. Bu cimnastik hareketleri evde bizimle uyguladıkça gerçekten sizi çok geliştirecek. Hem dengenizi, hem koordinasyonunuzu, hem kuvvetinizi. Şimdi sırada yengeç var. Hadi bakalım göreyim yengeci. Birazdan bir parkur kuracağım. Hadi iyice göbeğini göbeğini kaldırdım, çektim. Sanki göbeğinde ne taşıyorsun? Ne taşıyorsun Lavinya?
Çay.
Çay. Evet, çaylar dökülmesin. Siz çikolatalı süt olur, portakal suyu olur, çilekli süt olur, artık neyse. Bunu ters yengeç. Hadi bir çay daha istediler. Bir çay daha yeng, benim minik yengecim bir çay daha götürüyor. Düşmesin çay. Evet, dökülmesin. Devam. Süpersin. Bravo. Çak dostum. Yes. Şimdi el arabası yapacağız. Kollar güçlenecek. Ben Lavinia'yı tutuyorum. Evde sizinle kim varsa, eğer bir büyüğünüz varsa aynısını beraber yapabilirsiniz. Karın kaslarını sık. Hadi bakalım popoyu da sık. Evet. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Evet. Çocukları tutan kim varsa bas kollara. Bakın ayak bileklerinden değil, dizlerden tutuyorum ki karın kasları daha rahat etsin. Kollar güçlensin. Bırakayım mı?
Hayır.
<laughs> İn yavaşça. Bravo. Gel hemen, gel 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 gel. Evet. Şimdi ne kaldı? Yapmadığımız bir şey kaldı mı?
Um, kurbağa.
Kurbağa. Evet, hadi bakalım kurbağa. Çök, zıpla. Zıplarken kollar yukarı. Bravo. Minik kurbağa, minik kurbağa. Biz bir Lavinia'ya bir panda hareketi bulsak ne olabilir panda hareketi?
Genellikle pandalar yuvarlanıyorlar.
Yuvarlanıyorlar değil mi? Evet. Burada evet, takla olabilir.
O zaman takla.
Ama burada şu an yapmayalım. Çok güvenli olmaz.
Evet.
Onu başka bir e, panda ya özel bir belki seri çekebiliriz. Bu da bir aklımızda fikir olsun.
Evet.
Şimdi ördeği biliyor musun sen? Evet, hatırlamıyorsun çünkü çok ördek yapmıyoruz. İzleyin. Haydi ördekler. Belki ama ördeğin çıkardığı sesi biliyorsundur.
Quack quack.
Hadi gel o zaman seninle ördek oluyorum ben de. İn bakalım, tut ayak bileklerinden. Ses senden, aksiyon benden.
Tamam.
Beraberiz. Hadi bakalım ördek, minik ördek.
Quack quack. Quack quack.
<laughs> Geliyorum.
Quack quack. Quack quack.
Evet, herkes bizimle ördek oldu mu?
Quack quack. Quack quack. Quack quack.
Süper. Bu ördek bayağı sesli bir ördek.
Quack quack. Quack quack.
Bravo. Bravo. Şimdi evet, artık biraz güçlenme ve kalp atım hızımızı arttırma zamanı. Bunun için Lavinia'cığım parkur yapıyorsun.
Parkur yapıyor.
Bu kitapları istemiştik sizden. Kitapları al bakalım, aralıklı olarak diziyorsun. Sen de.
Şu şekilde.
Görev senin. Aynen. En başa şurayı yapalım. Böyle. Evet. Aynen. Devam et.
Süpersin. Harika. Şimdi her hareketi iki tur yapacağız, tamam mı? Önce ellerin belinde, aralarından tak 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 zıplıyorsun. Bir, iki, hop gel. Hemen koşuyorsun. Koşarak geliyorsun. Hiç durmak yok. Bir daha. Hop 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 hop. Süper. Hep koşarak geliyorsun. Ben her hareket arasında seni dinlendireceğim. Tamam mı? Şimdi ilk hareket bitti. Dinleniyorsun. Bu sefer aç kapa. Her kitabın yanına geldiğinde bacağını açıyorsun. Arada kapatıyorsun. Tamam mı? Hadi bakalım göreyim. Eller belinde de olabilir. Süper. Evet, koşarak gel. Bir tur daha. Evet, süper, süper. Bravo. Gel bakalım. Şimdi aynısını sen geri geri yapabilir misin?
Ne?
Bu sefer, bu sefer her boşlukta bacaklarını aç.
Tamam.
Hadi bakalım. Evet. Kitapta, evet, kitabın üzerine atladın. Süpersin. Aç. Hop. Evet, dengeni sağla. Evet, bravo. Hemen bir tane daha. Bir tane daha. Evet. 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 Bu şekilde çocuklar aynı zamanda mental anlamda da hedef odaklı geliştiriyorlar kendilerini, odaklanıyorlar, konsantre oluyorlar ve reaksiyon süreçlerini de aslında yavaş yavaş bu tarz aktivitelerle arttıracağız. Bu reaksiyon süreci olarak size bir tüyo vereceğim. Nasıl mı? Lavinya, komutlar artık şöyle. Ben elimi vurduğum anda çıkman lazım. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi ben elimi vurduğum anda çök zıpla yapıyorsun. Ortalarda çöküyorsun, hop zıplıyorsun.
Tamam.
Hazır mısın?
Ortalarda çekiyorum, kitapların üzerinde zıplıyor muyum?
Hayır, ortalarda çöküyorsun, sonra zıplayarak diğer boşluğa geçiyorsun.
Yani
Bu, evet, sonra hop. Hazır mısın?
hazırım.
Evet, dikkatli. Hop! Daha elimi vurmadım ki. Vurmadım ki. Hop! Bu bir hızlı bir kurbağa, hızlı bir kurbağa. Koş, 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 koş. Haydi, haydi çocuklar. Bütün ekran başında kurbağa olan çocuklar Lavinia'yla süpersin. Dur. Süpersin. Şimdi denge istiyorum. Denge. Nasıl biliyor musun? İzleyin çocuklar Lavinya ile birlikte. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç.
Anladım.
Ve bir, iki, üç. Tamam. Anlamadın, normal. Çünkü göstermemiştim. Şimdi hemen gösterdim.
Bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç.
Süpersin. Daha konsantre. Bir daha. Daha konsantre. Haydi yavaş kontrollü.
Bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, Bir, iki, üç.
Yes, bunu sevdim. Şimdi bunlar yanda bak. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört.
Tamam.
bir, iki, üç, dört. Ama bunu hızlı hızlı yapıyorsun ve gidip geliyorsun ve beş tane. Aynen. Be, yes. beş tane. beş tur. Hiç durmadan.
Tamam.
Haydi. beş tane bu tarafta yapacak. beş tane diğer tarafta yapacak ki bacaklarının ağırlık merkezi değişsin.
Tamam.
Haydi çocuklar, size Lavinya ile birlikte hazır. Hop. Durmuyorsun. beş tur. Evet. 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 Devam. iki bitti. Aferin. Aferin. Haydi çocuklar. Son mu bu oluyor? Yok. Buraya gelince bitecek. Bravo, bravo, bravo. Mükemmel. Şimdi diğer taraftan. Bu sefer kolları da biraz dahil etmeni istiyorum. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Evet. Bir. Haydi güçlü. Odaklan. İki. Haydi çocuklar. Koordinasyon. Devam, devam, devam. Devam, devam, devam. Wow. Üç oldu. Son iki. Karşıya bak. Karşıya bak. Aa! Aa! Kitaplarım yerinden oynuyordu. Son kez. Son kez. Son kez. Harikasın. Topla kitapları. Topla. Topla. Kalsın orada. Kitaplar burada kalsın. Evet. Çünkü kitapları burada merkezde buluşturduk ve Lavinya öne atlıyorsun. Güçlü bir şekilde sonra geriye atlıyorsun.
Geri atlıyorum.
Dikkatli. Bir. Çok gitme. Çok gitme. Yavaş yavaş. Hop arkaya. İki. Konsantre oluyorsun bir dakika. Şunu istiyorum bak. İzle beni. Bütün çocuklar beni izlesin. Daha yavaş küçük açılarda. Bir. Hop iki.
Tamam.
Bir. Hop iki. Bacaklarımı açıp ben biraz kaytardım. Sen yap bakalım.
Bir.
Bir. Hop iki. Evet. Bir. İki. Evet. Süper. Süper. Karşıya bak. Odaklan karşıya. Süpersiniz. Haydi çocuklar. Son dört. Hop. Üç. Bravo. Evet. İki. Ve çak. Aferin. Çok iyisin. Bravo. Gerçekten iyisin. Yorulmuş olabilirsin. Normal. Şimdi ama bacakları ve kolları çalıştırıp sonra senin birazcık postür duruşu için çocuklar bu antrenmanda önemli. Dik, daha dik durabilmemiz için, boyumuzun uzun gözükmesi için minik bir çalışmamız var. Sonra amut ve köprü yapıp bitireceğiz. Tamam mı? Şimdi otur bakalım kitapların üzerine. Aynen, kapat bacaklarını. Koy ellerini arkaya, yengeç pozisyonuna gel. Evet.
Tam olarak on tane yengeç yapıyorsun ve popon oraya değiyor, yukarıya çıkıyor sonra. bir, evet, iki, süpersin, üç, dört, beş, altı, yedi, nefes ver, sekiz, dokuz, on. Kal yukarıda. Kal, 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 kal. Kollar güçlensin. Süper. Şimdi yavaşça in. Ayaktayız artık. Ayaktayız. Evet. Şimdi sana iki tane kitap veriyorum. Al bakalım kitapları. Ve duvara yaslanıyoruz. Bak gel bir duvara yaslan. Yaslan. Topuklarını tamamen. Evet. Kollarını öne uzat. Kitapları arkadaşlar şöyle yanlardan tutuyoruz. Bu şekilde. on kere kollarını kaldırıyorsun dümdüz, indiriyorsun. Bu açıya kadar. Evet. Hadi bakalım. iki, aynen. üç, süpersin. dört, beş, aynen. altı, karşıya bak, kitaplara odaklan. yedi, sekiz, dokuz, on, bravo. Şimdi kal böyle, aç bacaklarını. Bacakları aç. Karın kasları biraz güçlensin. Lavinya yavaşça bir dön. Hop bu tarafa dön. iki. Karın içeride, kalça sıkı bu. Şimdi bu pozisyon iyi. bir, iki. Bravo. üç, dört. Süpersin. beş, altı. Çok eğilme vücudunu. Hop. yedi, sekiz, son dokuz ve on. Bravo. Ver bakalım. Terledim biliyorum.
Evet.
Evet, evet, yoruldu kuşum, yoruldu. Biliyorum bütün çocuklar yoruldu. Artık üç tane amut çalışıyoruz. üç tane duvardan köprüye inme çalışıyoruz ve ondan sonra antrenmanımızı bitiriyoruz, tamam mı?
İkisi aynı hareket olmayabilir ama altı tane yapmış oluyoruz. Bir hareketten altı tane.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi önce amuda tırmanma. Dön bakalım. Koy elleri yere. Lavinya rahatlıkla yapabildiği için çok ona dokunmayacağım ama ilk kez yapanlar için önerilerim olacak. Tamam, o kadar yaklaşma. Bu kadar yeter. Kapat bacaklarını.
Elim çok terlik, düşeceğim.
Bacaklarını kapat, düşmezsin. Tutuyorum seni. Bas kollara. Bas, nefes al ver. Kapat bacakları. Evet. Burada tutan biri varsa eğer çocukları omzundan destek verebilir. Yavaşça in. İn yavaşça. Evet. Şu anda aslında ellerin değil ayakların kayıyor.
Ya.
Çoraplarını çıkar bakalım.
Elim de kayıyor.
Haydi çoraplarını çıkar bakalım. Çoraplarını çıkar. Evet, ver bana çorapları. Ayağınızda çoraplar varsa çıkartın çocuklar sizler de. Şimdi daha sağlam olacak. Hadi bakalım. Hazır. Şimdi daha güçlü. Evet işte. Sıkı, çok yaklaşma. Bu iyi. Kapat bacakları. Kapat. Nefes al ver. Say ona kadar sesin gelsin.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Otur dinlen. <laughs> Hemen oturdu. Otur dinlen kuşum benim. Evet arkadaşlar, yorulacaksınız ama yorulmadan gelişim var mı?
Hayır yok.
Değil mi? Son dört hareket. Bir amut daha yapıyoruz. Sonra üç tane köprü çalışıyoruz. Köprüde belimizi açıyoruz. Nasıl köprüye inebiliriz onu görüyoruz. Sonra zaten vedalaşacağız. Kalk bakalım ayağa. Kısa, pratik, her an, her yerde, özellikle evde rahatlıkla uygulayabileceğiniz bu cimnastik antrenmanı çok etkili. Hazır, yaslan. Bir tane daha amut yapıyoruz. Ona kadar sayacaksın. Gel bakalım.
Ha.
Kollara iyi dayan. Bas kollarına. Evet, kapat bacaklarını.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Süper. Bravo. Aferin sana. Çak dostum. Çak, süpersin. Eller gerçekten terlemiş. Köprüye nasıl iniyoruz? Hatırlıyor musun? Bak buradan aynen hop gidiyoruz. Yes baby. Ben yanındayım. Arkadaşlar sizler de deney, deneyebilirsiniz. Eğer korkuyorsanız yanınızda bir ebeveyn size eşlik edebilir. Kaldır kolları. Önce bizi izleyin, sonra siz de uygulayın. Önce anlatıyorum. Kolları kaldır. Bacakları biraz aç. Biraz bana yaklaş hatta Lavinya. Evet. Aç, aç biraz bacaklarını. Evet. Burada bir mesafe olsun. Şöyle büyük bir adım. Şimdi kollarla eller aynı anda gidiyor. Başın da gidiyor ve yavaş yavaş o inerken ben belinden destek oluyorum. Tekrar haydi tırmanarak yukarı çıkıyoruz. Bir, iki, nefesini tutma. Gel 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 gel. Bravo. Nasıl hissediyorsun?
İyi hissediyorum karın kaslarım.
Oraya söyle.
Karın kaslarımın çıktığını hissediyorum.
Wow. Wow. Haydi. Yanında az dokunuyorum. Artık kendi yaparsın. Gel kaldır kollarını. Ver nefesini.
Ve giderim.
Evet. Aynen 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 aynen. Süpersin. Nefes al ver. Saçlar saçlar. Wow. Bravo. Çak. Bu antrenman Lavinia'nın gerçekten, hani biz düzenli beden atölyesinde antrenmanlar yapıyoruz ama evde kaldığımız zamanda da mutlaka antrenmanlarımızı aksatmıyoruz.
Evet.
O yüzden ne diyoruz? Benim mottom neydi? Spora.
Evet, spora bahane yok.
<laughs> Evet, o yüzden evde olsak da antrenmana devam ediyoruz. Son kez yapıyorsun. Son kez yapıyorsun. Kaldır kolları. Ellerinle, evet ellerine bak. Yavaş yavaş in, nefes al ver. Ve yavaşça yukarı. Bravo! Seni tebrik ediyorum şöyle. İyi bir performans. Evdeki antrenman için gayet iyi.
Teşekkürler.
Size belinizi rahatlatacak benim çok sevdiğim bir hareket söylüyorum. Lavinya bak. Yok yok şu bak. Olduğun yerdesin. Hop göğsüne içeriye doğru bastır. Sırt kaslarını rahatlat. Aç. Nefes al ver.
Bir rahatla bakalım. Nasıl hissediyorsun?
İyi hissediyorum.
Hadi sen böyle minik bir stretching'i de hemen göster. Otur, kelebek ol. Kelebek ol. Uçur kelebeklerini. Uçur, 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 uçur. Kelebekler uçsun. Terledi kuşum. Evet. Burnunu da bir değdir bakalım ayak parmak ucuna. Süper. Son kez kaldır kolları. Haydi çocuklar hep birlikte. Bacakları ileriye uzat. Uzat bacakları ileri uzat. Yavaşça nefes ver, kapan. Süpersin. Şimdi gel ayakta buluşalım. Gel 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 gel. Dokun bana, kaldır beni diyordu. Dokun bana diyordu. Evet. Seni ve seninle beraber evde jimnastik yapan bütün çocukları kocaman alkışlıyorum. Çak baby. Evet. Çocuklar süpersiniz. Düzenli olarak antrenmanlarınızı yapmaya lütfen devam edin. Nerede olursanız olun açın videoları ve bizlerle antrenmanlara devam edin. Eğer jimnastiği geliştirmek istiyorsanız detaylı bütün farklı hareket tekniklerini kanalımda bulabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenin ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Değil mi?
Evet.
Arkadaşınla siz yapıyor musunuz öyle kendi aranızda çocuklar videoları paylaşıyor musunuz?
Şimdi biz okuldayken genellikle o videolar arkadaşlarıma söylüyorum. Onlar izliyor.
Hı hı.
Okulda geldiğimizde hep beraber çalışıyoruz onları.
Wow, süper. Bütün çocuklar birbirinize gönderin gönderin, herkes jimnastik yapsın. Çünkü jimnastik tüm sporların temeli ve en erken yaşta başlanabilen bir olimpik spor branşı. Tüm çocuklar jimnastikle spora başlasınlar istiyoruz. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone olmadıysanız lütfen hemen abone olun diyorum. Benim Instagram hesabım Ebru Karaduman Official. Seninki nedir?
Lavinya Ünlüer.
Lavinya Ünlüer. Bizleri takip edin. Bu antrenmanı yaptıysanız güzel yorumlarınızı bizimle paylaşın. Kapanışı Lavinia'ya bırakacağım. İçinden geleni söyleyerek senin yaşında, senden küçük, senden büyük tüm çocuklarla vedalaşabilirsin.
Spora bahane asla yok. Uyku düzeninizi bozmayın, sağlıklı beslenin ve annenizin babanızın sözünü dinleyin.